Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Arkadaşlar selam. Arkadaşlar herkes sanıyor ki YouTube'da Free Fire'ın elmas hilesi diye düşünüyor. Ama kimse bunu yapamıyor. Nedeni mi var? Arkadaşlar düşünün. Arkadaşlar yemin ederim ki bunlar çok yalan. Arkadaşlar montaja giriyor. Videoda böyle montajlıyorlar. Mesela ben bir dakikaya durduruyorum. Mesela ben bir tane fotoğraf çektim. Onu montajlayacağım şimdi. Bakın arkadaşlar. Şimdi ne harbiden oyunun montajlaması geliyor. Herkes montajlıyorlar ki video abone olsunlar, bir like atsınlar diye öyle düşünüyorlar. Hadi. He. Fotoğraflara tıklıyoruz. Mesela ben bunun fotoğrafını çektim bir saat sonra. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Şimdi bu fotoğrafın parasını görüyorsunuz değil mi? Şimdi e, yazıları tıklıyorlar arkadaşlar. Burada e, kaç lira vardı? beş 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 yazıyorlar. E, yazıyı ilk önce böyle bir düzeltelim değil mi? Evet, bunu gibi. Evet. Şimdi böyle etkisiz dedik. Hayır, istemiyoruz. Bunu daha çok çoğaltacağız. Böyle yazıyorlar beş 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 beş. Böyle yazıyorlar, küçültüyorlar, küçültüyorlar, küçültüyorlar. İlk önce şurayı yerleştiriyorlar ki burada böyle daha çok küçültüyorlar. Böyle geliyorlar. Şuraya getiriyor. Bakayım bu taşlamış mı? Burada böyle küçültelim. Lan nerede o? Bakayım. Anladınız değil mi? Ben başaramıyorum. Sıfır sıfır. Böyle sayı yapıştırıyorlar ki arkadaşlar. Herkes şuradan bir abone olsunlar diye düşünüyorlar. Ama ne olur yapmayın arkadaşlar siz. Karda ziyarı oluyorsunuz arkadaşlar. Ben yine oturdurdum mu bakayım. Böyle yapıyorlar. Ve orada kapatıyorlar. Mesela şu mesela şunu kapatıyoruz. Arkadaşlar buraya altı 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 yazıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şuraya getiriyoruz ve biraz daha küçültüyoruz arkadaşlar. Al size o montajlı bir video arkadaşlar. Bakın.
Gördünüz mü? Çok bayağı çok saçma bir şey. Biraz daha küçülmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, bayağı saçma bir video. Bakın e, herkes düşündüğü gibi yaptım arkadaşlar. Adam böyle yapıyor arkadaşlar. altı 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 böyle başarılıyor. Öyle bir düzenliklik olsun bakalım arkadaşlar. Bir oldu mu? Oldu. Evet, şuraya da bir G P koyalım değil mi arkadaşlar? Böyle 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 bir böyle bir para yapıştırıyoruz arkadaşlar. Alın size bir montaj arkadaşlar. Alın arkadaşlar size bir montajlı bir video işte arkadaşlar. Eğer kanalıma abone olursanız e, devamları gelecek arkadaşlar. Şöyle bir küçültelim. Şurada şöyle getirelim. Duydunuz herhalde arkadaşlar. İnanmayacağınız böyle e, uydurmalık olabilir. Sizin için çok kötü arkadaşlar. Bayağı kârda değilsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Video abone olursanız çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar bakın bir de YouTube'dakilerine bakalım bir önce. Buraya yazıyorlar. Bakalım. Buraya ilk önce siz böyle yazıyorsunuz. Füre Fire fire re koyuyorsunuz. Para hilesi. İşte bu. Arkadaşlar nasıl montaj? Gördünüz mü? Görenler yalan demek ki arkadaşlar. Demeyin arkadaşlar, yemin ediyorum çok yani. Ve
Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizlere bugün nasıl on T L kazanırsınız onu göstereceğim. Yep.
evet arkadaşlar, video burada bitiyor. Abone ol tuşuna bastığınızda her dünyalar oyun listesi.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizlere
Bunu oyun listesi kaydediyor arkadaşlar. Hmm, boş bir tane yazalım. T T yazayım. Oyunda. Evet. Bunu arkadaşlar eğer abone olursanız kanalımızda aşağıdan bayağı iki abonem var. Eğer bunu da izlemek istiyorsanız Minecraft'ta alsa server'du. Her burada görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. beş dakikalık video oldu. Hadi bakalım görüşürüz.